Hasta gelsin.
Selamünaleyküm doktor kızım.
Aleykümselam teyzeciğim. Gel otur şöyle geç.
Geldim yavrum.
Şikayetin neydi teyze?
Ah ah güzel kızım. Ben şimdi sana derdimi anlatsam sen de diğer doktorlar gibi yaşlılıktan diyeceksin. Ama artık ben dizimin ağrısına duramaz oldum.
Evet te- hiç olur mu öyle şey teyzeciğim? Gel şöyle şöyle geçelim, ben seni bir e, muayene edeyim.
Buraya mı güzel evladım?
Evet teyzeciğim, öyle geçebilirsin. Teyzeciğim ayağını bir dizini birazcık oynatacağım. Bakalım, tamam mı?
Tamam yavrum. İş, iş. Nasıl sesler çıkar duyar mısın?
Teyzeciğim aslında çok bir ses çıkmıyor. Bir şeyin yok gibi ama.
Dedim işte ben sana. Sen de diğer doktorlar gibisin. Sadece kendinizi düşünür olmuşuz. Hiç bizim halimizden anlamazsınız. Bizim yaşımıza gelince ben sizi göreceğim. Bir gün durur, üç gün yatarsınız evde. Buraya vakit doldurmak için gelir durursunuz. Ah ah şimdiki gençler böyle. Zaten genç bir şeysin. Tecrübesize de benzersin.
Teyze, ben burada senin için uğraşıyorum. Geceden beri hiç uyumadım. Kaç tane hastayla uğraşıyorum ben burada. Senin için çabalarken senin şu dediğine bak.
Ah ah şimdiki gençler böyle işte. Yaşlı başlı kadına bağırmaya utanmaz mısın hiç?
Özür dilerim teyze. Ben öyle demek istememiştim. Senin kalbini kırmak istemedim. Kusuruma bakma. Gel tekrardan seni muayene edeyim ben.
Ah yok kızım, ne kusuru. Aslında ben senin üstüne çok yüklendim. Geceden beri de uykusuzsun. Kusuruma bakmayasın evladım.
Estağfurullah teyze, gel tekrar muayene edeyim seni.
Aslında kızım ben bostanda gezerken bir iki gün önce düştüm. Bacağım mosmor oldu. Ondan mıdır ki bu ağrım acaba?
Şimdi anladım teyze. Evet, ondan olabilir. Aç istersen dizini, ben tekrar bakayım.
Açayım yavrum.
Evet teyzeciğim, düştüğün için dizin zedelenmiş, birazcık da morarmış. Buna ben bir şey yapmam ama sen eve gidince bun, buraya buz koyabilirsin.
Tamam yavrum. Aslında kızım bir mesele var. Benim oğlum gurbette. Beni hastaneye yatırırsan en azından gelir ve bana bakar diye öyle hasret gideririz diye düşünmüştüm ben ama sen bilirsin yine de.
Anladım teyze ama seni şu anda hastaneye yatıramam. Bak burada bir sürü hasta var ama yer olmadığı için onların tedavilerine bile devam edemiyorum. O yüzden seni yatıramam. Kusuruma bakma.
Doğru dedin kızım, doğru dedin evladım. Sen benim kusuruma bakmayasın. Gerçekten hakkı olanlar var. Kusura bakmayasın. İyi günler evladım.
İyi günler teyzeciğim, teşekkür ederim. Ben seni geçireyim.
Tamam evladım.